Şu anda asgari ücret. Kaç para asgari ücret? Bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bütün beyler, bütün bayanlar bu hesabı yapsın. Bak bu hesap aslında hanımların hesabı. Niye? Mutfağın sorumlusu sizsiniz. Mutfakta sıkıntıya düşen sizsiniz. Şu anda bir bardak çay kaç para? Simit kaç para? Ne yapar? 3 tane çocuğunuz, hatun 4, siz 5. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. Ne yapar? Bir öğünde. Günde 3 öğün. Ne yapar? Ay 30 gün. Ne yapar? Asgari ücret. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz? Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. İşte ekonomik durum bu.